Bir sürü şey var aslında. Bence ahlaktı. Yani Osmanlı'yı ayakta tutan en önemli şey ahlaktı. Hatta yıkan şeyin o bilim veya felsefeden geri kalmak olarak söylendiğini biliyorum. Bazı tarihçiler bunu böyle görüyor ama ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Ben ahlakla alakalı bağlantısını kestikten sonra, toplumun ahlaksızlaştıktan sonra ancak e, çöküşe doğru geçtiğini düşünüyorum. Hatta bununla alakalı bir şey daha söyleyebilirim. Ahlakla alakalı o kadar fazla sorun var ki Farabi'nin İdeal Devleti, Medine-i Fazıla yani Erdemler Şehri o dönemde medreselerde en çok okutulan eserlerden bir tanesi.
Cebren ne demektir sizce?
Cebren zorla. Vuzu H de var.
Evet, vuzuh.
Heh, evet, vuzu. Açıklama mıydı? Evet.
Evet, açıklık, aydınlık.
Evet.
Ee, başka? Garabet.
Ee, acayiplik, tuhaflık.
Tuhaf, evet. <laughs> Mütemadiyen.
Ee, devamlı değil mi mütemadiyen? Devamlı olacak şekilde.
Evet, evet. <laughs> Tevarüs.
Tevarüs seyle değil mi?
Hı hı. Evet, söyle.
Ee, miras bırakma, bırakma.
Katılım yoluyla geçmek.
Evet.
Evet, aynısı. Nedamet.
Pişmanlık.
Evet.
Aslında çok bir fark yok. Sadece Osmanlı Türkçesinde Farsça ve Arapça kelimeler daha çok var. Şu an e, Türkçe kelimeleri darmadağın. Ayrıca alfabemiz de.
İltica ne demek? İltica, e, şimdi bilmiyorum tabii ki de ama benzer kelimelerden irtifa yükseklik. E, iltica bilmiyorum ne demek? Sığınmacılık demek. Güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bence önemli çünkü sonuçta atalarımızın Osmanlı Devleti zamanında konuştuğu, yazdığı dil buydu. Tarihimizi bence iyi anlayabilmemiz için Osmanlıca bilmemiz gerekiyor.
Peki, tumturaklı.
Ha.
Evet Fatih Hocam.
Demedim ona. Yani kelimenin kullanıyor.
Yani çok tumturaklı konuşmalar yapıyorsun yani.
Yani gösterişli mi manası?
Hocam öyle olsa böyle demezdim. İçi boş, dışarıdan süslü olur.
Oo. <laughs> Evet, içi boş dışarıdan süslü. Devam.
Yanlış örnek.
Cebren.
Cebren, cebirden geliyor.
Zorla, zoraki.
Cebre, cebir, zorlama, zor, zorla yaptırma manası. Ne diyor? Cebren ve hile ile. Var ya gençliğe hitap eden.
Mütemadiyen.
Devamlı olarak, devamlı olarak.
İnşallah.
Doğru mu abi?
Aynen.
Evet. Ben söyleyeyim, Salih abi okeylesin.
Taassup.
Asıl körü körüne bağlılık demek.
Vecize.
Öz, özdeyiş, hatta e, aforizma, Batılılar ona aforizma derler.
Evet hocam.
Özdeyiş. Bir kişiye ait olan güzel söze biz özdeyiş deriz. Vecize der Arapçada, Batılılar aforizma der. Doğru muyum abi?
Aynen.
Evet.
Riyazet.
Riyazet, az yeme, az uyuma, nefsin isteklerinin dışına çıkma.
Nefsin istekleri.
Bir de riyaziyat var, o matematik. Evet.
Mülaki.
Mülaki kavuşma, ilka olma, kavuşma. Doğru mu abi?
Şimdi çocuklar bu röportajı yapıyorlar.
Ben yanlış olursa söylerim.
Herkesi, herkesi böyle sanıyor.
Evet.
Kızım siz tam yakalamışsınız adamları. <laughs> Ama genelini ifade etmiyor. Söyleyeyim yani.
Bidat son kelime.
Ne?
Bidat.
Bid'at. Bunun tabii ki ben biraz anlatayım, Salih abi terim manasını anlatsın.
Bidat, dinde olmayan bir şeyi dindeymiş gibi Peygamberimizin sünnetine muhalefet olarak onun yerine koyulan uygulamaya denir. Benim bidat hakkında bildiğim bu.
Biraz uzak hocam.
Bidat. Öyle mi?
Siz sayın hocam.
Bidat sonradan ortaya konulmuş olan.
Yine uzak. Hızır hocam.
Benim fikrim yok.
Ne demişler?
Neymiş?
Bidat adaletsizlik olarak.
Yok yanlış kızım, kimden
Yok, o yanlış oldu.
Hocam ama neyi söylesem yanlış oluyor.
aldınız bunları?
Ama yok yok yanlış oldu.
Ama kimden aldınız bunları?
Bunu e, Milliyet'in sayfalarında
Hayır.
Evet. Tabii Fatih Hoca burada bilmediği bir şey konuşmuş. Onu kesin ama. Arkadaşlar aslında bidat, bidatı duydu, kendisi bid'at diye telaffuz etti. Tele, kendi telaffuz ettiği doğru. Yani bidat dediği gibi ama siz bidat dediniz. Bidat ise aynen sizin dediğiniz gibi zulüm demek, adaletsizlik demektir. Hatta Namık Kemal diyor ki ne mümkün zulm ile bidat muktedirsen idraki kalır ademiyetten diyor. Yani bidat burada zulüm anlamındadır, adaletsizlik anlamındadır ve doğrudur. Belki Fatih Hoca onu bilmiyordu ama Fatih Hoca'nın daha çok böyle iştigal ettiği sahayla alakalı olduğu için hemen onu bid'at olarak anlamak istedi ve doğru da mana verdi. Fakat sizin sorduğunuz kelimenin anlamı değil. Sizin sorduğunuz kelimenin anlamı zulümdür doğru olarak.
Hayır kızım, Milliyet yanlış yaptı.
Hazreti Peygamber döneminde ve sahabi döneminde olmayan bir şeyi sonradan sıfırdan ortaya koyulmuş olan ibadet tarzı ya da dini olduğu ifade edilen kavramlar için kullanılır ki e, kök manasına da kelime manasına da çok uygun bir kelime.
hocam soru sormaya geldik, bize doğrularını öğrettiniz hep.
Ama yanlış öğrenmişsiniz.
Yok yani bazı
İmamoğlu'ndan mı almıştınız o şeyleri?
Yok hocam.
Evet, ancak bu kadar yanlışı bir araya İmamoğlu getirdi. Başka
Mahkeme dağılınca dedi ki Fatih Sultan Mehmet, eğer dedi ben dedi hük hünkârım diye, kadıya söylüyor bunu. Ben diyor hünkârım diye eğer bana bir...
Sen dinlemedin bu hikayeyi aslında.
Abi dinle, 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 dinle az dinle.
Biz ne diyoruz yeni bir hikaye.
Çok benziyorlar.
Dinle ya.
Benziyorlar mı? Aynı hikaye lan.
Aynı hikayeyi anlatıyor.
Ya benziyor ne derim
Allah
Ya ya
ya? Beni bunlarla muhatap etmeyin dedim ya.
Dağılın, dağılın hadi dağılın.
Yok abi. Zor sabrettim ya.
ya bitirmedim lan, bitirmedim.
Durun, durun bu, sen anlat bu hikayenin bir versiyonu da ben. Ben anlatacağım. Ben anlatacağım bir tane.
Ya, ya bitirmedim ya.
Benim verdiğim röportaj bunlarla mı verin?
Ya bitirmedim lan, Laz, Laz adamsın ya.
Yok.
Sonra.
Dedi ki, sonra dedi ki,
Siz de anlatın da.
Lan sanki o bir hikayeyi hepimiz biliyoruz ya.
ya bir dinle ya. Sonra dedi ki, Fatih dedi ki Fatih, eğer dedi ben padişahım diye <laughs> benim lehime karar verseydin seni dedi, aha bu kılıcımla keserdim kafanı. <laughs>
Ama Fatih o daha güzel anlattı.
Dinle, dinle, dinle.
Allah Allah.
Sonra şey dedi ki, hük, e, kadın dedi ki, hünkârım dedi, hünkârım dedi, sen de dedi, ben de benim hükmümden almasaydın ben <laughs> gözde kafanı eserdim.
Meğersem
<laughs> Ama nasıl yetmişsin sözleri hepsi oradan buradan yalan yanlış kaptırdı hepsini ya. <laughs>
Abi o kadar değişik anlattı ki. Bir de ben anlatayım.
Ben mücmel anlattım.
Bir de ben anlatayım bu hikayeyi.
Bu böyle.
Bir de ben anlatayım. Şimdi iyi böyle hep Osmanlı'nın e, örneklerini anlatırken olumlu anlamda anlatıyoruz ama şimdi kayıtlarda da bazı şeyler var. Mesela Fuzuli de diyor ki selam verdim rüşvet değildir diye almadılar.
Ne? Ha.
Fuzuli hangi zamanda yaşamış?
on altıncı yüzyıl Kanuni dönemi, o dönemde Bağdat'ta
Hemen buraya bir haşim. Doğru.
Selam verdim rüşvet diye.
padişahın emrine bak,
Rüşvet değil diye.
Rüşvet değil diye.
padişahın emrine karşı ma- e, maaşını almaya gittiği zaman rüşvet istiyorlar adamlar.
Ha.
O da diyor ki siz mi rüşvet veren, şey siz mi rüşvet istiyorsunuz? Ben de padişaha mektup yazıyorum diyor ve şikayetname yazıp diyor ki padişahım selam verdim. Burada rüşvet e, selamımı bile almadılar rüşvetsiz diyor. Yarışma böyle mi? Yarışma bu mu?
Okyanusun yanında damlalara soru soracak. Olur mu öyle şey yani?
Ne okyanusu ya? Kızıldeniz. Büyüyünce okyanus olacak.
Yani ben, ben Erkin
Anladınız değil mi dediğimi?
Hadi bak dur, dur, dur.
hocanızla yarışmaya katılmıyorum.
Dur, dur. Ben yokum yarışmada.
Ha tamam, öyle olur.
<clears throat> Ben yokum. Komple.
Joker olsun.
Bak burası. Hadi buyur.
Ama burada İmamoğlu'nun da şöyle demesi lazım. Ben de sizle yarışmaya katılmıyorum.
O, o. İmamoğlu burada kelimeleri bilsin.
Sor.
<clears throat> Masaya vursun.
Dik dik yapan böyle yapsın. Dik yapan böyle yapsın.
Heh.
Tamam.
Tamam hadi bak.
Sor.
Takim.
Sonuçsuz, <laughs> sonuçsuz bırakmak.
Verimsizleştirmek.
Olur mu?
Olmadı.
Olmaz tabii, oldu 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 oldu.
Olmadı. Olmadı.
Oldu.
Olmadı.
Tamam da akim bırakmak mı?
Hakim bırakmak.
Tamam işte.
Oldu.
Evet.
Evet.
Müşfik.
Şefkatli.
Sevecen, şefkatli. Mülaki.
Kavuşma.
Oo, hiç hareket yok.
Doğru hocam.
Çalış, çalışmış.
Devletlere bakmak lazım. Evet. Bosna Hersek diye nitelendirdiğimiz devlet e, gerçek anlamda sahip çıkıyor. Ama aynı e, Osmanlı medeniyeti içerisinde kalan bir Bulgaristan'a, Yunanistan'a aynı şeyi diyemeyiz. Ama e, işte bir Macarlara bakıyorsun. Evet, e, yandan da olsa Osmanlı kültürüne günümüzde dahil olma gayretindedir. Ve gelelim aslında Osmanlı'nın e, ev sahibi mirasçısına, yani Anadolu'ya, Türkiye'ye. Bu konu hakkında yani çok farklı bakış açılarından, çok farklı zaviyelerden bakarak yorumlar yapabiliriz. E, bayraklarında hilalin ve yıldızın olduğu devletlere bakarsak, evet onlar hala daha Osmanlı.
Ne kadar kelime biliyorsan o kadar düşünürsün. Ne kadar kelime biliyorsan o kadar üretirsin. Yani şöyle toparlarsak, ne kadar kelime varsa dimağında, hafızanda sen o kadarsın. Soruyu geçin. Osmanlı tek kelimeyle ifade etmek mümkün mü ya?
Değil mi hocam?
Olmaz.
Onu Engin Hoca buldu.
Engin Hoca gömeyim mi? Kayıtta mısın?
Evet.
O zaman gömeyim. Ya Engin Hoca hep her şeyi ezber, her şeyi. Bir de Osmanlıcı diyor. Ya Osmanlı tek kelimeyle ifade edilebilir mi ya? Ben bu soruyu çizerim. Bunu editin başına koyalım.
Şimdi arkadaşlar, tamam çekiyor mu?
Çekiyor hocam.
Ama sizinki doğru burada.
Hocam bizi yalanladılar ama o kadar orada.
Başka? Ha, e, eksik biliyorlarmış. Yapacak bir şey yok.
Bir bakıyorsun yani aslında
Reklam arası kestik.
Kamera.
ne de havaya girmiştim be. Efendim?
Burada da
Kerime, bunu da mı çekti? Ee, burada dur biraz. Uzatayım mı? Hepsini var ya. Ektiğimiz e, bizim kararlarımızla Osmanlı Türkçesi bilmek önemli mi? Kesinlikle.
Selamünaleyküm.
Burada da bulalım. Aleykümselam. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk hocam.
İyilik.
Dersin. Hocam bir kayıp mıymış? Çok özür dileriz.
A few moments later.
Ne zaman yaptın?
Allah'a emanet olun.
Ben yüz kez yaptım.
Selamünaleyküm. Fatma bunu da mı çekti? Yeter daha hocam. Muhabbet edin. Nasıl olsa seni her halükarda kayda alıyorsun.